Evet, şimdi et sunumuna devam ediyoruz. Et sunumu için bu kez biraz e, çukur bir tabak kullanıyoruz. E, daha minimal bir e, tabak seçtik bunun için ve yine e, son dönemlerde trend olan e, koyu renkte bir tabakla devam edeceğiz. Az etin kendisini gösterebilmesi için koyu, tab- koyu renk tabakta biraz beyaz sosumuzla destekleyeceğiz. Biber sosumuzla. Öncelikle etin altına ve yine beyazla kendisini çok rahatlıkla gösterebilecek bir kırmızı biber sosumuz var yine. İkisi de biberden fakat birisi kapya biber, birisi yeşil biberden hazırlanmış soslar bunlar. Etimizi de yine soslarımıza yakın bir şekilde konumlandırıyoruz. Ve biraz çapraz bir hareket katacak biçimde yerleştiriyoruz. Ve ardından garnitürlerimize devam ediyoruz. Patatesimizi de yine tabağımızın şurasına yerleştiriyoruz. Biraz brokoli kullanacağız. Biraz küçültebiliriz brokolilerimizi. Bunun yanında yine soslarımızdan biraz da takviye yapacağız. Yine kez daha farklı bir yeşil yağımız. Ve yeşil yağımızın üzerine mikrofilizlerden kullanıyoruz. Ve etimizin üzerine de biraz biliyorsunuz çok uyumludur taze kekik. Ve çok karmaşa yaratmadan tabağımızı bu şekilde sunuyoruz.